Selamlar. Steam kış indirimleri başladı. iki Ocak'a kadar da devam edecek. Ben de bu indirimlerden her bütçeye uygun bir liste hazırladım. Açıkçası Steam indirimleri eskisi kadar cazip değiller. O yüzden Epic'te daha ucuza bulabileceğiniz oyunları bilerek listeye koymadım. Misal Cyberpunk, Uncharted, God of War gibi oyunlar. Bunların haricinde illaki unuttuğum oyunlar olabilir. Onları da yoruma yazarsanız sevinirim. O zaman hadi abone olduysanız hızlı hızlı listeye bakalım. İlk olarak yüz lira altındaki oyunlarla başlayalım. Ranch Simulator on yedi liraya düşmüş. Arkadaşlarınızla çiftçilik yapabileceğiniz kafa dağıtmalık güzel bir oyun. Firewatch otuz altı liraya iniyor. İlgi çekici bir hikayesi var. Yürüme simülasyon türünü seviyorsanız güzel vakit geçirtebilir. The Forest otuz altı liraya inmiş. Co-op'ta oynanabilen klasik bir hayatta kalma oyunu. Özellikle dört kişilik bir ekiple birlikte çok daha zevkli oluyor. Thief Simulator otuz altı lira. Türkçe desteğe sahip bildiğiniz hırsızlık simülasyonu. Bu fiyata güzel oyun. Portal iki kırk liraya düşmüş. Hem co-op oynanabilen hem de Türkçe bir oyun. Beynimi kullanmayı seviyorum, bulmaca çözebilirim diyenler alıp oynayabilir. Hitman World of Assassination Part bir elli iki liraya düşmüş. Hitman'in son serisinin ilk oyunu var içinde. Yaklaşık bir beş altı bölüm olması lazımdı. Deneyin, beğenirseniz devamını alırsınız. Prey altmış üç liraya inmiş. Deney yapılan bir tesiste hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun. Genellikle gizlilikle ilerlemeye çalıştığınız bir oynanışı var. Ara ara aksiyon da var. Bu türü seviyorsanız deneyebilirsiniz. Brotato altmış üç liraya düşmüş. Vampire Survivors tarzı, dalga dalga gelen düşmanları kestiğiniz tam kafa dağıtmalık bir oyun. Mirror's Edge Catalyst yetmiş liraya düşmüş. İlk oyunu kadar iyi olmasa da daha iyi grafikli, parkur mekaniklerine sahip sağa sola zıpladığınız denenebilecek bir oyun. Metro Exodus seksen liraya düşüyor. Serinin son oyunu. Rusya'da geçen post-apokaliptik bir F P S. Sadece hikayesi için bile kesin oynamalısınız. Epic'te yarı yarıya daha ucuz ama bu fiyat bile ucuz diye koymak istedim. Undertale seksen yedi liraya düşmüş. Herkesin oynaması gereken oyunlardan birisi kendisi. Zevkli bossları, güzel bir mizahı var. Blasphemous seksen yedi liraya inmiş. İki boyutlu Souls-like bir oyun. Bu tarz grafikleri bir de zorluğu seviyorsanız alın. Sleeping Dogs seksen dört liraya düşüyor. Hong Kong'da geçen düşük bütçeli bir G T A oyunu gibi. Oynanışı keyifli. Bu fiyata alınır. Black Mesa doksan iki lira. Efsane Half-Life'i güncel grafiklerle oynamak için birebir. Uygun fiyata inmişken eğer daha önce oynamadıysanız alın geçin. Listenin bu kısmı ise yüz ve iki yüz lira arasındaki oyunlardan oluşuyor. İlk oyunumuz Hollow Knight yüz beş liraya düşmüş. İki boyutlu Metroidvania Souls-like tarzı bir oyun. Oldukça da başarılı. Denemediyseniz deneyin derim. A Way Out yüz beş liraya düşmüş. Bir arkadaşınızla oynamak zorunda olduğunuz, film izler gibi ekran başında vakit geçireceğiniz bir oyun. Bir kişi alınca diğerinin almasına gerek yok. Liar's Bar yüz on iki liraya geliyor. Bu oyun bir Türk oyunu. Basit, stratejik bir oynanışı var. Arkadaşlarınızla oynayıp bol bol blöf yaptığınız zevkli bir oyun. Hades yüz on altı liraya iniyor. Roguelike türünde her öldüğünüzde baştan başladığınız bir oyun. Savaş mekanikleri ve silah çeşitliliği gayet güzel. Uzun süre vakit geçirtiyor.
Control yüz otuz üç liraya düşüyor. Bence değeri pek bilinmemiş bir oyun. Hikayesi beyin yakabilir ama oynanış kısımları zevkli. Bu fiyata çok kaliteli oyun. Risk of Rain iki yüz kırk beş liraya iniyor. Arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz savaş mekanikleri zevkli bir oyun. Piyasadaki en iyi roguelike'lardan birisi. Ghostrunner iki yüz altmış altı liraya gelmiş. F P S türünde aksiyon arayanların seveceği bir oyun. İkinci oyunla birlikte oyuna motor ekleniyor. Bu tarz hızlı aksiyon ve zor oyunları seviyorsanız güzel fırsat. Mass Effect Legendary Edition yüz altmış sekiz liraya düşüyor. Serinin üç oyunu da içinde. Uzayda geçen bilim kurgu oyunlarını seviyorsanız kesinlikle deneyin. Katana Zero yüz altmış sekiz liraya geliyor. İki boyutlu bir platform oyunu. Oyunda bol bol aksiyon var. Sıkılmadan oynayıp bitirebilirsiniz. Need for Speed Unbound yüz yetmiş iki liraya düşüyor. Serinin son oyunu. Şekilli grafikleri var. Hikaye modu da mevcut. Arada girip araba sürelim derseniz güzel fiyata inmiş. Deep Rock Galactic yüz yetmiş üç liraya iniyor. Arkadaşlarla oynamanız gereken bir oyun. Arada girelim maden kazalım, yaratık keselim derseniz çok zevkli bir oyun, öneririm. Listenin bu kısmı da iki yüz lirayla beş yüz lira arası oyunların olduğu bölüm. İlk oyun Devil May Cry beş iki yüz sekiz liraya geliyor. Bol bol combo yapıp yaratık kesmeye doyacağınız bir oynanışı var. Hikayesi önemli değil. Aksiyon arıyorum diyenler alsın. The Witcher üç iki yüz on liraya düşüyor. Çok anlatacak bir şey yok. Witcher dört çıkmadan oynayıp bitirirsiniz. Kesinlikle oynamanız gereken oyunlardan biri. Doom Eternal iki yüz on liraya düşüyor. Stres atmam lazım diyenlerin favorisi. Oyunda bir sürü silah çeşidi var. Bol bol yaratık kesip kafa dağıtacağınız bir F P S. Subnautica iki yüz altmış üç liraya düşüyor. Biraz pahalı gibi geldi aslında ama açık dünya hayatta kalma türünü sevenlere gidecek bir oyun. Su altında geçiyor. Oyunun başında bayağı uzun vakit geçirebilirsiniz. Sifu iki yüz altmış yedi liraya geliyor. Souls-like'ımsı bir dövüş oyunu. Öldükçe yaşlanıyorsunuz. Yaşlandıkça daha fazla vurup daha fazla hasar alıyorsunuz. Zor oyun ama zevkli. Nine Sols üç yüz altmış dokuz liraya iniyor. Souls-like Metroidvania türünde bir oyun. Oynanış kısmı zor. Alışmak biraz zaman alıyor. Alıştıktan sonra da gayet keyifle uzun süreler oynayabilirsiniz. Resident Evil dört dört yüz otuz dokuz liraya inmiş. Geçen sene çıkan dördüncü oyunun remake versiyonu. Güzel fiyata inmiş. İndirim bekleyenler bu fiyata kesinlikle almalı. Lords of the Fallen dört yüz doksan iki liraya düşüyor. Souls-like türünde biraz daha ağır oynanışlı bir oyun. Karanlık dünyaya falan geçiyorsunuz. Bossları güzel, oynanışı da fena değil. Souls-like severler oynasın derim. Listenin bundan sonrası da beş yüz lira ve üzeri oyunlar. Buradaki oyunlar genelde alınması gereken yapımlar. Hogwarts Legacy beş yüz yirmi yedi liraya inmiş. Harry Potter evreni seviyorsanız zaten bu fiyatı almalısınız. Açık dünya, büyü yapıp savaştığınız kaliteli, çok satan bir oyun. Dead Space beş yüz yirmi yedi liraya geliyor. Korku aksiyon türünde lineer oyun arayanlar için birebir. Grafikleri, mekanikleri gayet güzel. Red Dead Redemption iki altı yüz doksan altı liraya iniyor. Anlatacak pek bir şey yok. Bu fiyata her türlü alınır. Kesinlikle oynayın.
Lies of P yedi yüz elli dokuz liraya inmiş. Souls-like türünü seviyorsanız en iyi Souls-like oyun budur herhalde. Savaş sistemi zevkli, hikaye de fena değil. Elden Ring sekiz yüz kırk dört liraya düşüyor. Souls oyunlarını oynamadıysanız bile bence bütçeniz varsa alın deneyin. Muhtemelen bu türü bu oyunla seversiniz. Souls oynayanlar zaten her türlü alsın. yüzde kırk indirime girmiş, daha fazla düşmesi zor gibi. Baldur's Gate üç dokuz yüz seksen beş liraya geliyor. Çok fazla indirime girmemiş ama bu türü severseniz yüzlerce hatta binlerce saat rahatlıkla gömersiniz. Oyun tamamen Türkçe ayrıca. F C yirmi beş dokuz yüz seksen beş liraya iniyor. FIFA hastaları kaçırmasın. Oyun çıkalı daha iki üç ay olmuşken güzel indirim. Girin biraz Ultimate Team'de kanser olun. Sekiro bin elli beş liraya gelmiş. Ben oyunlardan zevk alamıyorum diyen varsa buyursun. Alsın bitirsin sonra konuşalım. Ninja temalı, oyun boyu aynı kılıcı kullandığınız, piyasadaki en iyi aksiyon dövüş sistemine sahip oyunlardan birisi. Steam indirim listem bitti. Gözüme çarpan oyunlar bu kadar. Benim kaçırdığım oyunlar varsa yorumlara belirtin, diğer arkadaşların işine yarasın. Kendinize iyi bakın, çok da para harcamayın. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın.